Gitme vakti babacığım. Yine gitme vakti.
Gidiyor. Gidiyor.
Hoşça kal baba.
Cenk! Cenk! Kurban oldum. Ne olur gitme. Cenk ne olur gitme, sana yalvarıyorum. Baban, baban senin yüzünden gitmedi. Yani eceli gelmişti, o yüzden gitti. Senin hiçbir suçun yok. Ne olur gitme Cenk. Gitme. Ne olur gitme oğlum. Sen, sen mektup yazmışsın, yollayamamışsın ha?
Affet anne beni.
Asıl sen beni affet. Ben yani derdimle boğuşurken, kendimi acımla yani boğuşurken ben ana olmayı unutmuşum, ben evladımı unutmuşum. Bütün yükü sana bırakmışım. Gitme demekte, sımsıkı sarılmakta geç kalmışım Cenk. Geç kalmışım.
Her şeye yetişirsin. Bir tek şeye geç kalma derdi babam. Sevgini haykırmaya. Bir de sevdiğinin elinden tutmaya. Eğer gecikirsen, Allah'ın insanlara şifa olsun diye yarattığı zaman senin içini karartır. Yaranı kanatır.